Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte NARS Color Quest'i giriyoruz. Bedava gözlük veriyormuş. Şimdi bakalım. Ama bir girse, bir girse şu Roblox bir girse. Hadi. Aa, çekmeyeceği mi tuttu? Yo, çekiyor mis gibi. Allah Allah. Tamam. Heh. Gireceğim mi? Bekleyelim. Biraz donuyor. Tamam tamam tamam. Çarpı. Evet. Girdim. Şurası açılması lazım. Tam solda. Hadi açıl. Arkadaşlar biraz donduğu için açılmasını bekliyorum tamamen. Bunlar ne? Oyun çok fazla donuyor. Ne yapabilirim? Bakın. Buralarda bir şeyler var. Aa. Nasıl ya? Bu ne? Bu ne? Heh. Buna basıyorum ben. Tamam.
Ne oluyor be? Şimdi ben, ben buraya giriyorum. Çarpı. Evet. Sunglasses. Buna basayım. Buna basayım, olacak mı? Arkadaşlar alın, bedava gözlük beleş. Tamam arkadaşlar, bak bakalım gelmiş mi? Leave diyorum. Oyunu da oynarım. Ama şu an hiç zamanı değil. Bakın. Ay. Keseceğim burayı. Görmediniz değil mi? Şimdi görüyorum çattır çattır. Gelelim. Bakalım gözlük gelmiş mi? Arkadaşlar şuradan biraz bekleyelim. Do donuyor. Ya evet şöyle. Clothing. Tops var. Bir dakika, body'den olabilir mi? Body. Çünkü o da Heads'ta. Bakalım. Evet, hayatta yok. Face. Yüzde olabilir mi? Olmaz. Build. Yok, o şey. Skin diyelim. Here. Hmm. Chapters. Arkadaşlar gerekirse her yere bakacağım. Aksesuarda. <gasps> Evet arkadaşlar, doğruymuş. Bakın güzellik. Arkadaşlar çok güzel bir gözlük. Bence hemen alın. Bakalım başka var mıymış? No front diyor. Ne? Şimdi back.
Arkadaşlar e, son altı saatiniz kaldı, haberiniz. Pardon. sekiz. Aa, bir Robux mu? Ne? Bir Robux gördüm az önce ben bunu. Arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuz bin şey mi verilir? Özelliği yok, bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ee, şey yazacağım, merak etmeyin.